Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Cüz 1 sayfa 10. Dün yanlışlıkla şu satırı atlamışız videoda. Sonradan fark ettim. Hakkınızı helal edin. Bir satır atlamışız. Ama buradan devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok şu an. Yef'alünden devam ediyoruz. Teferruatlı bir şekilde anlatacağım her zamanki gibi. Yavaş yavaş heceleyerek 3 satır sabırla dinleyelim inşallah. Rabbim muvaffak kılsın hem sizi hem bizleri. Y'yi F'ye bağlıyoruz. Yef cezim olduğu için. Cezim her zaman söylediğimiz gibi bağlayıcıdır. A harfini söylerken gırtlağımızın aşağısını kasarak, sıkarak E demeye çalışıyoruz. A sesi çıkıyor bu şekilde. Yef, A, lün. Ayet sonu olduğu için kendimiz cezim koyuyoruz. Harekeyi iptal ediyoruz. Medd arız yapıp 4 elif çekerek duruyoruz. Yef, a, lün. Okuyalım. Ayn harfini çıkarmak büyük bir iş. Herkes yapamıyor. Dediğim gibi gırtlağımızın aşağısını kasarak E demeye çalışalım. E demeye çalışalım. E oluyor zaten ama kasmamız şart. Boğazımızın altını, gırtlağımızı böyle kasarak E demeye çalıştığımız vakit o harf çıkıyor. Onun mahreç yeri orası. Ve İ peltek Z'ye bağlıyoruz. Arkadaşlar peltek harfler çok önemli. Yeri geldiğinde manayı çok acayip değiştiriyor. İz demeyeceğiz. Dilimizin ucunu ısırarak iv ve iv ka T ileye bağlıyoruz. Tel tümeye bağlıyoruz. Tüm ve iz ka tel tüm okuyalım. Neyi F'ye bağlıyoruz? Nef. İki üstünden sonra F harfi geldi. F ihfanın harflerinden olduğu için burada ihfa yapacağız. Sen F ama ihfalı okuyunca sen F. 1,5 saniye sen genzimde sondaki neyi gizliyorum. Sen derken sonda ne var? Sen ne var? O ne harfini ne yapıyorum? Burnumda, genzimde 1,5 saniye gizliyorum. Ve dilimiz damağımıza kesinlikle değmemesi gerekiyor ihfa yaparken. Üst damağımıza dilimiz dokunduğu vakit ağzımız kapalı olursa sen yapamayız. Ağzımız açık olacak, dilimiz aşağıda kalacak, yukarıda değmeyecek. Ağzımızdan ses çıkarmaya çalışacağız genzimizden. Nef, sen F'yi de D'ye şeddeleyip ve uzatıyoruz. Asar var. Fette ve iz ka tel tüm nefsen fette okuyalım. Bu arada ihfanın 15 tane harfini mutlaka ezberleyelim arkadaşlar. Ra'yı E bağlayacağız. E küçük elif üzerinde cezim var. Ra'yı E'ye bağlarken unutmayalım. E cezimli olursa hıçkırık gibi yapmamız gerekiyor. Hıçkırık gibi. Ra yoksa yapamayız bunu. Ra tümeye bağlıyoruz. Tüm. Ra tüm fi harfi metten hareketsiz y var. Fi uzatıyoruz. He H'yi de uzatıyoruz ve duruyoruz. Duracak var burada. Harfi metten hareketsiz elif var. Harfi met harfleri 3 taneydi. Her zaman söylüyorum ve söyleyeceğim de inşallah. Ta ki herkes iyice ezberleyene kadar. Harfi metten hareketsiz elif, harfi metten hareketsiz y, harfi metten hareketsiz vev. Bunlar hangi harfin önüne gelse uzatıyoruz. Fi, he, ra, tüm, fi, he okuyalım. Vallahu, vellahü demedim. Dikkat edin. Vellah A sesiyle okuyorum. Allah isminden önceki harf üstünlü ve ötreli olursa Allah ismi A sesi ile okunur. Allah isminden önceki harf esreli olursa Allah ismi E sesiyle okunur. Kuraldır, bunu ezberleyelim. Vellah asar var, uzatıyorum. Hü. Vellahü. Burada bir tecvid kuralı olacak. Muhricümme idgamı ma'al gunne var. Şuraya kadar okuyalım. Müh hırıltı olacak. Aslan sesi diyoruz biz çocuklara öğretirken. Sesi olacak. Müh gayin değil bu. H harfi. C'ye benzeyen H. Hırıltılı. Mühri. Vallahu mühri. Okuyalım. Normalde burası cün. İki ötrenin görevi kalın harfleri un, ince harfleri ün sesine çeviriyor. C harfi ince olduğu için cün. Ama cünden sonra, iki ötreden sonra, şimdi burayı unutmayalım. Cün, cünü unutmuyoruz. Cünden sonra, iki ötreden sonra M harfi geldiği için, idgamı ma'al gunne harflerinden M harfi geldiği için buraya şedde yapıyoruz arkadaşlar.
Cünmeyi cümme ve uzatıyoruz. Harf metten harekesi elif var. Cümme ileride olan cünü unutmuyoruz. Aklımızda tutuyoruz. Burada da cezimli nundan sonra, sakin nundan sonra T harfi gelmiş. T neyin harfi? İhfanın harfi. Ne yapmamız lazım? Küntüm değil, küntüm. Tüy demeye bağlıyoruz. Tüm. İleride var, cüm vardı. Cümme küntüm. Okuyalım. Cümden başlıyoruz. Cümeye şeddeliyoruz. Cezimli K ve cezimli T. Arkadaşlar şiddet harfi. Sert vurmamız lazım. Şiddet derken sert bağlamamız gerekiyor. Tek karşımızdaki bir insan varsa bu sesi hissetmesi gerekiyor. Tek tü mün ayet sonu olduğu için medde arız oluyor. Hareke iptal oluyor. Buraya bir cezim koyup duruyoruz. Çünkü harfi metten sonra ne geldi? Sükun arız. Kendimiz koyduğumuz cezimin ismi sükun arız. 4 saniye çekerek duruyoruz. Medde arız yaparak. Tek, tü, mün okuyalım. Şiddet yaparak. F, kuyleye bağlıyoruz. Kul, neyi data harfine bağlıyoruz. Nad, F, kul, nad. Ri, bü, harfi metten harekesi ve var. Ve olduğu için büyü uzatıyoruz. Hü. Burada hü uzatılmıyor. Bazı yerlerde hü'yü uzatıyoruz ya arkadaşlar. Zamir oluyor. Burada hü uzatılmıyor. Sebebi hü'den önceki harf hareketsiz. Hareketsiz olduğu için hü uzatılmaz. Bu vev harekeli olsaydı, üstünde esreli ötüreli olsaydı hü'yü de uzatmamız gerekiyordu. Bir saniye bir elif miktarı. Toparlayayım. Fe, kul, nad, ri, bü, hü. Okuyalım. Bi, B'yi A'ya bağlıyoruz ama sert bir şekilde. B, B'yi gırtlağımızın aşağısına bağlıyoruz. B, D, H, H'yi de uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz elif var. B, B, D, H. Evet, okuyalım.
K, Z, asar var. Z'yi uzatıyoruz. Peltek Z arkadaşlar. Del harfine benzeyen Z peltek. Dilimizi ucunu mutlaka ısırmamız gerekiyor. K, Z, Li, K. K, Z, Li, K. Okuyalım. Şimdi burada y'yi Allah ismine bağlayacağız. Allah ismine esreli olduğu için Allah isminden önceki harf Y harfi esreli olduğu için Allah ismi E sesiyle okunacak. Buna dikkat edelim. Y, H'ye bağlıyoruz. Boğaz hesi. Yuh demiyoruz. Yuh çıkarmaya çalışalım boğaz hesini. Gırtlağımızın aşağısını sıkarak yuh yapıyoruz. Yuh olmayacak ama. Yuh hırıltı olmayacak. Yuh. Şimdi yille, ileride yi vardı esreli. Yille hüdeleye bağlıyoruz. Hül. Buradan başlayalım. Yuh yille hül. Hüdeleye bağlıyoruz. Şimdi siz okuyacaksınız. Önce yuh'e bağlan. Yuh. Şimdi bu yi'yi Allah ismine şeddeliyoruz. Yille hül. Meyveye bağlıyoruz. Mev. Cezim var çünkü. Bağlıyoruz derken cezim var. Mev. T. T'yi uzatıyoruz. Harfi metten. Asar var. Ve harfi metten hareketsiz Y var. Mev. T. Ve yü. Ri. Harfi metten hareketsiz Y geldiği için Ri'nin önüne Ri'yi ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Ri. Kümeye bağlıyoruz. Küm. Ve yü ri küm. Toparlayayım. Mev te ve yü ri küm. Okuyalım. E'yi uzatacağız. Asar var. Y'yi uzatacağız. Elif var. Hareketsiz elif var. Hi'yi uzatacağız. Zamir var. Hi'den önceki harf harekeli. Hi ne oldu? Zamir oldu. Zaten asar da gelmiş altına. Başlı başına uzatma. Anlamamız gerekiyor. E, Y, T. Bak T'yi uzatmıyoruz. T, Hi, E, Y, T, Hi. Okuyalım.
L, aileye şeddeliyoruz. Alle kümeye bağlıyoruz. Küm. L, alle, küm. T'yi A'ya sert bir şekilde bağlıyoruz. T, G, G demiyoruz. G harfi yok Kur'an-ı Kerim'de. G, küçük dilimizin olduğu bölgeyi kasarak G diyoruz. G, T, G, Lü'yü uzatıp neye bağlıyoruz? Med arız yapıyoruz. Lün ayet sonlarında ne yapıyoruz? Cezim koyup duruyoruz. T, G, lün. Okuyalım. Buradan başlayalım. Pardon, burayı okutmadım. Toparlayalım. Le, alle, küm, te'qilün. Evet, buyurun siz okuyun. <clears throat> Bu arada arkadaşlar dersleri paylaşalım. Kur'an bilmeyen kardeşlerimize ulaştırmaya çalışalım dersleri. Bu şekilde teferruatlı anlatan kardeşlerimizin derslerine denk gelmediğim için bu şekilde bir ders düzeni yapmaya karar verdim. Hem de kendi talebelerime bu şekilde video gönderiyorum. Bir önceki günün dersini benim için de iyi oluyor. Hem kendi için hem sizin için faydalı bir şey oldu elhamdülillah. Rabbim devam etmeyi nasip etsin. Thümme'ye şeddeliyoruz. Thümme. Şeddeli mimlerin ve şeddeli nunların tümünde 1,5 saniye tutma var. Bu da not alınacak bir şey. Not alalım. Thümme. Tutma farklı bir şey. Uzatmak farklı bir şey. Mesela lü uzatma. Ama thümme me demiyorum. Dikkat edin. Thümme tutuyorum bir şeyi 1,5 saniye bırakıyorum. Ka set cezimli T şiddet set karşınızdaki T sesini hissetmesi gerekiyor. Sadece kendinizin hissetmesi yetmiyor. Ka set thümme ka set okuyalım. Evet, 3 satırımız doldu. Rabbim tekrar tekrar dinlemeyi, güzel bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi nasip etsin cümlemize. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.